Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Tefal HT400530 Mastermix 4 kademeli el mikserini tanıtacağız, incelemeye çalışacağız. Mikserimiz farklı karışımlar için 4 kademeli hız ayarına sahip ve turbo özelliği var. Yoğurma ve çırpma için 4 farklı uç, dengeli bir şekilde dikey olarak bırakma ve saklama olanağı, çift metal çırpıcı, çift metal hamur aparatı ve paslanmaz çelikten imal bir ürün. Bulaşık makinesinde de yıkanabileceği ürün içerisinde belirtilmiş fakat kastettiği şey ürünün uçları, yoksa cihazı makineye atmayın. Oldukça faydalı tuşlar gözümüze çarpıyor. Mesela bu uçları çıkarmak için güzel bir tuş konumlandırmışlar. Ayrıca kablonun da uzunluğu 1 metre kadar diyebiliriz. Bu eject şeklinde yazı yazılan tuşu tıkladığınızda uçlar rahat bir şekilde elinize geliyor. Elinizle direkt çekerek de alabilirsiniz ama bu cihaza zarar verir, ömrünü kısaltır diye düşünüyorum. Zaten o tuşu oraya koymuşlarsa basın, kullanın diye koymuşlardır. Kullanımda bu tarz şeylere dikkat edin. Cihazınız uzun ömürlü olsun. Zemine bıraktığınızda da güzel bir zeminde tutuş sağlıyor. Yani devrilmesi falan zor ama devrilir mi? Kol çarpması, el çarpmasıyla devrilir. O yüzden kenar uç köşelere koymamaya çalışın. Elimizdeki ürün kırmızı renkli olanı. Gayet de kibar, hoş duruyor. Evinizde blender kullanıyorsanız onlarda bu özellikler zaten var. Yani bu ekstra oluyor. Eğer blender'ı açmak istemiyorsanız, uzak bir yerdeyse, işte ne bileyim uğraştırıyorsa sizi, bu şekilde pratik bir ürünle de bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Tefal Mastermix 4 kademeli blender'ın gördüğünüz gibi 4 tane fonksiyon tuşu var. Yani fonksiyon derken 1'den 4'e kadar devir alıyor. Ayrıca turbo tuşunu da koymuşlar. Bu tuş da aynı devri yükselterek çalışmaya devam ediyor. Hemen en üstte de öndeki uçları çıkarmamızı sağlayan bir tuş var. Bu tuşun kullanımı kolay. Öyle düşünüldüğü gibi bastığınızda bir zorlamayla falan karşılaşmıyorsunuz. Basar basmaz uçları dışarı doğru fırlatıyor. Ama böyle arkadaşınıza, işte ne bileyim çoluğunuza çocuğunuza doğrultarak böyle basmaya çalışmayın. Yani ciddi fırlar, ondan sonra zarar verebilir kişilere. Bunlarda özen gösterin. Görüntü olarak baktığınızda mutfakta hoş bir görüntü sunacak bir ürün. Fakat hani gerekli mi? Bence çok ne bileyim elzem bir ürün olarak görmüyorum. Eğer evde blender varsa alınıp alınmaması hususu kişinin zevkiyle ilgili bir şey ya da işte ne bileyim böyle mutfak yemekhanede çok vakit geçiriyorsa olabilir yani. Çalıştıralım dedik işte, hemen bastık tuşuna, çalışıyor şu anda gördüğünüz gibi. Gayet de hızlı. Bütün kademeleri denemeye çalışacağım. 1'den 4'e kadar. Yani gürültü olarak şu anda mesela size çok gürültü geliyor olabilir ama yüksek sesli değil o kadar.
Biraz ses bunu, yani kameranın kayıt sesi abartmış. Fakat dönüş hızı falan iyi. Motorun o verdiği his iyi. Hani böyle bir sıkıntılı bir motormuş gibi değil. Güzel bir motor kullanılmış. Güzel de çırpar, yoğurur eminim. Bununla güzel şeyler yapabilirsiniz. Herhalde kadınlar en çok veya erkekler de kek yaparken bunu kullanıyorlar. Kafa ağrıtmıyor ses bir kere. Baş şişirmiyor. Uçlarda farklı uçlar takarak değişik şeyler yapabilirsiniz. Yani mesela bunu böyle koyduğumda aklıma ütü geldi benim. Ütü gibi bir duruşu var. Bu güzel. Yani biliyorsunuz blenderları falan masaya bıraktığımızda pek sağlam durmuyorlar. Ancak bu gayet de sağlam duruyor. Kabloyu da sardıktan sonra bir yere koyun. Orada dursun. Hiçbir sıkıntı oluşturmaz. Şimdi bu mikserle ilgili söyleyeceğim çok fazla şey yok aslında arkadaşlar. Yani güzel bir ürün. Uzun ömürlü olacak, uzun yıllar kullanılacak bir ürün. Tefal markasının zaten bu konuda iyi yaptığı şeylerden birisi mutfak gereçlerini güzel yapıyorlar. Bunu alacak arkadaşlar için tavsiye niteliğinde alınabilir. İhtiyaç mıdır? Yani blender varsa bilmiyorum. Kişi kendisi karar versin. Ancak güzel ve faydalı bir ürün. Çok da videoyu uzatıp böyle kafa şişirmek istemiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.